Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muhabbet kuşlarımızın sağlıklı, mutlu ve renkli tüyleriyle ışıl ışıl parlaması için olmazsa olmaz vitamin ve mineralleri konuşacağız. Özellikle yeni başlayan kuş ebeveynleri, bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Neden vitamin ve mineraller bu kadar önemli? Öncelikle şunu unutmayın. Muhabbet kuşları doğada tohum, meyve, yeşillikle beslenir ama evde sadece kuru yemle beslersek vitamin eksikliği kaçınılmaz. Bu da tüy dökümü, halsizlik, hatta hastalıklara yol açabilir. O yüzden doğru takviyelerle onlara destek olmalıyız. İşte olmazsa olmaz vitaminler. Vitaminlere geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. A vitamini. Göz sağlığı ve bağışıklık için süperstar. Havuç, brokoli, ıspanak gibi sebzeleri haftada 2-3 kez verin. Ama dikkat! Fazlası karaciğere zarar. D vitamini. Kemikler için şart. Güneş ışığıyla sentezlenir ama cam arkasından değil, direkt 10-15 dakika güneş aldırın ya da veteriner önerisiyle damla kullanın. B kompleks vitaminleri sinir sistemi ve enerji için. Taze yeşillikler, yumurta sarısı az miktarda ve özel B vitamini takviyeleri işe yarar. E vitamini, antioksidan bombası. Tohumlarda bulunur ama tek tip beslenmeyin. Kuru yemiş, çiğ ve tuzsuz. Ara sıra verebilirsiniz. Mineral takviyesi nasıl olmalı? Kalsiyum, diş ve kemik sağlığı için. Mürekkep balığı kemiği, kalamar kafeste mutlaka bulunsun. Ayrıca lor peyniri, tuzsuz veya kalsiyum blokları da verebilirsiniz. İyot, tiroid sağlığı için kritik. İyot blokları veya deniz yosunu içeren yemler tercih edin. Ama aşırıya kaçmayın, zehirleyebilir. Çinko ve demir, kan dolaşımı ve metabolizma için önemli. Taze yeşillikler ve kaliteli yemlerle destekleyin. Takviye verirken dikkat edilecekler. Arkadaşlar, doz aşımı kuşlar için ölümcül olabilir. Özellikle yağda çözünen vitaminler A, D, E vücutta birikir. Takviye kullanacaksanız mutlaka veteriner onayı alın. Ayrıca taze sebzeleri iyice yıkayın, küflü veya işlenmiş gıdalardan kaçının. Benim tavsiyelerim.
Her sabah kuşuma karışık sebze tabağı hazırlıyorum. Rendelenmiş havuç, marul, salatalık. Haftada bir de buğulanmış brokoli veriyorum. Suyuna ara sıra vitamin damlası ekliyorum. Ve tabii kafeste her daim kalamar kemiği var. Kuşlarınızın sağlığına en uygun ürünleri keşfetmek için açıklama kısmına link bıraktım. Umarım bu videoyla minik dostlarınızın sağlığına katkı sağlarsınız. Beğenip yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kuşlarınızla bol şenlikli, cıvıltılı günler.